Şimdi birazdan ileriden sağa döneceğim için bir 800 metre sonra sağa doğru hazırlık yapmam gerekiyor. Sinyal verdim. Aynada bir araç var. O geçsin. Şimdi sağa doğru geçiyorum. Sağa tekrar bakıyorum. Biraz düz götürüyorum arabayı birkaç saniye. Tekrar sağa baktım. Tekrar sağa geçtim. Müsait. Şimdi tekrar sağa baktım. Yine birkaç saniye düz götürüyorum. Müsait. Tekrar sağa geçtim. Niye birkaç saniye düz götürmem lazım? Arabanın yerdeki çizgilere paralel gitmesi lazım. Aynadaki görüntüyü doğru okuyabilmem için. Yoksa kör nokta yaratıyor. Yani siz yerdeki çizgilere birkaç saniye de olsa paralel gitmezseniz arabanız o sağa dönme açısıyla çizgilere yamuk bir şekilde açılı kalırsa bir sonraki ikinci geçeceğiniz şeridi ayna net göstermez, kör nokta yaratır. Onun için böyle seri geçişlerde sinyaliniz açık kalabilir ama her birini tekrar sil baştan yapıyor gibi en azından birkaç saniye aracınızı düz götürüp aynanın bir yandaki şeridi doğru göstermesini sağlayacak şekilde planlamanız gerekiyor. O birkaç saniyelik çizgiye paralel gitme seri geçişlerde çok önemlidir. Kör noktayı bitirir yani.